Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Türkçe spiker yaması modu hakkında sizlere bilgiler vereceğim. O yüzden bu videoyu atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde yapın diyorum, anlayın diyorum. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sabah saatlerinde güzel bir top açılımı videosu geldi. Playoff League'den, yani haftanın takımından ve ikonik kart top açılımı geldi Liverpool takımından. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz diyorum. Güzel bir top açılımı oldu. Güzel isimler bulduk diyorum. Sizler bu top açılımlarından, bu top açılımlarından hangi isimler buldunuz yorumlara yazın bakalım. Hangi isimleri istiyordunuz, hangi isimler çıktı hepiniz yorumlara yazın. İkonik paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum ve hemen konumuza geçiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Türkçe spiker e, yaması diyelim, modu diyelim, şu anlık bir çıkartan da olmadı. Konami'nin eklenti olarak getirdiği de olmadı arkadaşlar. Yani maçlarımızda yabancı spikerler yorumluyor arkadaşlar anlatım dilinden. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, hatta göstertelim spikerleri. PES on yedi yani mobil arkadaşlar, PES Mobile on yediden beri devam ediyor. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir olmak üzere bu son sürümü yani. Arkadaşlar on yedide de getirmemişti Türkçe spiker yaması yani modu. on sekizde de getirmedi. on dokuzda da getirmedi. Hatta yirmi ve yirmi birde de şu anda getirmedi arkadaşlar. Ve ne zaman getirecek? Bununla bir el atmamız lazım. Arkadaşlar şöyle ayarlara tıkladığımızda, bu arada MyClub paramız da kalmamış. Sabah hepsini harcadık bakın. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz diyorum. Güzel bir top açılımı oldu. Ben onu hallederim. Anlatıma tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, anlatım dili seçin. Belki birçoğunuz biliyor ama bilmeyenler için gösteriyorum. İngilizce var, Fransızca var, İtalyanca var, İspanyolca var, Japonca var. Her neyse. Kaç tane dil var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki yani on tane falan var ortalama arkadaşlar. on tane dil var, anlatım dili var. Yani arkadaşlar bu anlatım dili Türkçe, pardon spiker e, arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. E, indirdiğinizde maç yaptığınızda İspanyolca veyahut da İtalyanca adam spikerliğini yapıyor. Şimdi arkadaşlar esas e, şeyimiz bizim anlatmak istediğim Türkçe spiker modu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere PES Mobile'i yani Türkiye'den büyük bir yoğunluk oynuyor. E, büyük bir kitle oynuyor. Lakin hala PES yani Konami Türkçe spiker hakkında bir bilgi atmadı. Bir bildirim bile göndermedi. Yani bir bir şey yapmıyor arkadaşlar. Bir çaba göstermiyor. PES iki bin on dokuzdan beri aynı şekilde aynı menü, aynı şey. Ama bari bir spiker modunda bir e, değişiklik yap. Bildiğiniz üzere arkadaşlar e, şöyle hatta geriye tıklayalım.
Tıklayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar on yediden beri, hatta on yedide başladı bu seri, yirmi bire kadar yok, şu an hala yok. Ve bu spiker hakkında neler yapabiliriz? Şu an Konami'ye bildirim atacağım. Ee, bu bildirimi arkadaşlar sizler de göreceksiniz ve sizlerin de atmanızı rica ediyorum. Çünkü ne kadar çok kişi atarsa o kadar çok iyi arkadaşlar. Bildirimi zaten birazdan ekranlarınızda göreceksiniz. Ee, arkadaşlar PES iki bin on üçte bildiğiniz üzere SESEGEL, yani Hasan abi, e, kendisi bir yama planlamıştı. Hatta on altıda da yaptığını biliyordum. Yani arkadaşlar belki böyle, e, şirketlerle anlaşılarak daha iyi, yani daha iyisini de yapabilirsiniz. Ben şu an tahminimi söylüyorum. Ee, Konami'ye de seslenmek istiyorum arkadaşlar. Yani böyle yaparak oyunu bir, yani maçları bize daha zevkli bir hale getirebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar millet maç yapıyor. Atıyorum maç day maçında bile en basitinden e, Türkçe spiker olsa şu an herkes yorumlara yazsın abi. Türkçe spiker olsa kim oynamaz? Yani hepimiz oynuyoruz ama kim keyif alarak oynamaz ya? Ya hepimiz MyClub parası kasmak için oynuyoruz. Yani buna ben de dahilim. MyClub parası kasmak için oynuyorum. E, lakin e, oynuyoruz ama bir yani insan arıyor ya Türkçe spikeri. Ne yalan söyleyeyim, ben bile arıyorum. İnşallah getirir. Şimdi Konami'ye bildirim atacağız arkadaşlar. Bunu dediğim gibi sizlerin de atmanızı istiyorum. Çünkü ne kadar çok kişi atarsa o kadar çok iyi arkadaşlar. Konami o kadar çok sesimizi duyar diyorum. Yani en azından PES iki bin yirmi bir mobilde getirmezse PES iki bin yirmi ikide yani inşallah getirir umudundayız arkadaşlar. Yani bu bildirimleri ne kadar çok kişi atarsa o kadar iyi diyorum. Ee, şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi böyle şirketlerle anlaşılırsa neden olmasın. Konami için basit dört yüz megabaytlık bir, e, şey. Tamam, uğraş vermiyorsunuz demiyorum. Uğraş veriliyor. Her şey uğraş veriliyor. Lakin yani bir göz önünde bulunsun ya. Bir de Türkiye için, Türk halkı için, e, bir şey yapılsın ya. Türk PES, e, kullanıcılar için, PES kitlesi için, yani Türkiye için bir şey yapılsın ya Konami. E, Playoff League'de bile Türk oyuncuları zor getiriyorsun. Yani biraz Türkiye'ye bak diyorum ya. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar Playoff League'de Türk oyunculardan bir Yusuf Yazıcı geldi. Ben Merih Demiral'ın da gelmesini istiyordum. Lakin Konami getirmedi. Tamam, ona eyvallah, Juventus'tan Ronaldo'yu getirdiğin için getirmedin diyorum ama bir bu değil yani. Diğer Playoff League'lerde de beklediğimiz Türk oyuncular oluyor. Lakin e, bakmıyor musun bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Konami'ye nereden bildirim atarız ona geçelim. Şöyle geriye tıklayalım. Ee, destek ver arkadaşlar. Buraya tıklayacaksınız.
Buradan arkadaşlar iletişim var sağ üstte, oraya tıklayacaksınız. Ve arkadaşlar soru formu var. Buraya tıklayacaksınız. Konami resmi sitesine bakın, güvenilir bir site. Konami resmi sitesine size atacak. Ve oradan arkadaşlar şu bildirimi yazabilirsiniz veyahut da kendiniz de yazabilirsiniz. Hatta ben o bildirimi şu an ekranlarınıza getireyim. Arkadaşlar bildirimimize geldik, yani mesajımıza geldik. Konami'ye şöyle bir mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bu benim yazım. Sizler de kendiniz de yazabilirsiniz veyahut da bu yazıyı da kopyalayıp yazabilirsiniz. Ben bunu açıklamalara ve yorumlara da sabitlerim. Merhaba, ben büyük e, Türk P E S oyuncu topluluğunun bir parçasıyım. Binlerce, milyonlarca Türk oyuncu uzun süredir Pes Mobile oynuyor. Yorum dili konusunda Türkçe'ye destek olmanızı rica ederiz. Teşekkürler diye bir bildirim yazdım arkadaşlar. Kısa ve öz bir, öz bir şekilde. Sizler de kendi yazınızı da bildirmenizi de gönderebilirsiniz veyahut da bu benim attığım mesajı gönderebilirsiniz Konami'ye. Dediğim gibi o soru kısmından tıklayacaksınız arkadaşlar. Ee, şu an ben uzun olmasın diye kısa ve öz bir şekilde anlatayım dedim. Ee, o soru kısmından tıklayacaksınız ve Google'den arkadaşlar, yani Konami'nin sitesinden e, dolduracaksınız. Kesinlikle arkadaşlar resmi bir sitedir, yani korkmanıza gerek yok. Hemen arkadaşlar hatta bunu da söyleyeyim. Ee, İngilizce bir şekilde atarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Hatta yüzde yüz daha iyi olur. Çünkü Türkçe'ye bakmıyorlar. Ee, bildiğiniz üzere dünyanın ortak dili İngilizce ve İngilizce arkadaşlar attığımızda yüzde atıyorum ona yüzde on overall'ı, yani yüzde on bakıyorlarsa yüzde doksan da bu dikkatlerini daha çok çekiyor arkadaşlar. O yüzden İngilizce atarsanız daha çok sevinirim. Hatta ben açıklamalara İngilizce şekilde e, göndereyim arkadaşlar. E, yani yapıştırayım. Açıklamalar, yani bu bildirim atmak isteyenler İngilizce bir şekilde atarsa daha iyi olur. Çünkü Konami Türkçeyi göz önüne almıyor, Türkçe bildirimleri. O yüzden hatta kendine ait farklı bir sorununuz varsa bunu Konami'ye bildirmek istiyorsanız onu da arkadaşlar İngilizce bir şekilde yazarsanız daha çok göz önünde bulundurur diyorum Konami. Bu İngilizce yazıyı arkadaşlar Türkçesini daha yeni okudum. Ee, bunu gönderirseniz Konami inşallah göz önünde bulundurur. Ne kadar çok fazla kişi gönderirse o kadar iyi arkadaşlar. Yani demek istediğim, en azından ben Hasan abiyi tanıyorum ve onun üzerinden örnek verdim. Yani böyle kişileri bularak, hatta ne zor bir şey değil Konami senin için. O kadar on tane dilin yamasını yaptıysan P E S'e bir Türkçeyi mi yapamayacaksın diyorum. Yani arkadaşlar sizler de biraz destek çıkmanız lazım burada. Bu konuda sizlere de biraz pay düşüyor. Ee, bunu tıklayacaksınız ve yapmanız gereken basit, tıklayıp sitesine kopyalayıp sorununuzu göndereceksiniz. Sorunumuz Türkçe spiker yaması neden yok, işte bunu kısa ve öz bir şekilde yazabilirsiniz veyahut da dediğim gibi kendinize yazabilirsiniz.
Videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna gömçürün diyorum abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Bay bay.